Sadece Brawl Stars oynayacağız. Karakter çıkarmak Brawl Stars'ı. Gördüğünüz gibi bu oyunda karakter çıkarmaya çalışacağız. Evet. Evet arkadaşlar. Bu oyunda karakter çıkarmaya çalışacağız dedim. Bakalım ne olacak. 10 kupa geldi mi? Geldi. Evet, büyük kutudan bir şey çıkacak mı? Çıkmadı tabii. Arkadaşlar bu arada ben 7 seviye yapacağım. Karakter çıkartmam gerekiyor. Bu hesap 30 karakteri var. Evet, 30 karakteri var bu hesabın. 30 karakteri var bu hesabın. 25 karakter eksik daha. Vallahi mı çıkmadı? Abi nasıl? Tamam ben şu ya reklam geldiğinde direkt oyundan çıkın arkadaşlar. Bu. Çıkacak artık değil mi? Çıkacak artık ya. Hemen şu sen 7 seviye yapıp karakter çıkmasın. 6 seviye şu an sende. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu videoda bir tane karakter çıksın bırakacağım. Bu video. Evet arkadaşlar. Abi nasıl çıkmıyor ya? Nasıl ya? 15 para. Karakter çıkartana kadar çıkmıyor ya. Çıkmaz. Çıkmaz. Deneyeyim. Deneyeyim, karakter çıkartana kadar savaş kutusu. Karakter çıkmayacak arkadaşlar. Net çıkmaz bu arada. Arkadaşlar bir 9 dakika sürer yani. 9 dakika sürecek gibi gerçekten. 9 dakika sürecek. Evet arkadaşlar, 9 dakika sürüyor gerçekten. 9 dakika sürüyor ya. Hayatta çıkmaz karakter, hayatta. Ne çıktı?
Bir tane daha karakter ya. Bir tane daha. Bir tane daha ya. İşte bu, işte bu. Bir tane daha karakter istiyorum. Bir tane. Sadece bir tane daha karakter. Bir tane daha. Uy! Bir tane daha. 3 tane karakterimiz olsun lütfen. Hatta şu parayı bir 1800 yapayım da 199 elmas alayım. Yine çıktı, yine çıktı. Mortis çıktı. Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Ne oluyoruz? Ben şuna parayı biriktireyim ya. Abi nasıl ya? Bir karakterler çıktı ya. Harbi nasıl oluyor ya? Arkadaşlar 31 çıkmayacak. Daha çıkmaz ki abi. Daha ne çıksın ya? Daha ne çıksın? Kral çıktı ya. Yok artık. Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Çıkmayacak. Daha ne çıkabilir ki? Abi dur. 31 altın. 34 altın. Arkadaşlar tablet bug'a girdi. Bu ne ya? Gmail'imi yazdım bu arada arkadaşlar. Bakmayın, bakmayın, bakmayın. Bakmayın lan. Lan hesabıma giriş yapanı vallahi döveceğim. Reklam izliyorum. Arkadaşlar devam ediyoruz. Reklamı izledim. Ve buradan da Free Rico geldi. Tamam. Tamam Free Rico tamam. İyi. Ben şuna bakalım. Al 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 al. Yanlışlıkla kutu açtım.
Ban.
Gel arkadaşlar, ne oldu?
Ban.
Ne yapayım?
Evet arkadaşlar. Devam ediyoruz. Sesten affedersiniz. 64 altın. 59 altın. 3 yazdı. 3 yazdı. 4 yazması gerekiyor. 5 yazınca 2 tane karakter çıkıyor. 3 yazdı abi, çok kötüyüz ya. Çok kötü. Hiçbir şey çıkmıyor. Daha hiçbir şey çıkmıyor. Videoda kaç tane karakter çıktık? Çıkardık. Kaç tane karakter çıkardık? Onu bir bakayım. Kaç tane karakter çıkardığımıza bakacağım. Ya reklam ne ya? Ben çıktım. Evet arkadaşlar, kaç tane karakter çıkardığıma bakacağım. Ya bu ne ya? Ne bu? Ya çık. Şuraya gir. Sabah bu arada. Arkadaşlar ses özür dilerim. Şimdiden yani. 24. 7 dakika oldu. Kaç tane karakter çıkardık? Dur bakalım. Nereden çıkardık? Grom çıktı. Ondan sonra Byron çıktı. Crow çıktı. Başka karakter çıkmadı herhalde. Byron, Crow ve Grom yani daha ne çıktı. Ben şu elması almaya gidiyorum. Akıyorum arkadaşlar. Her şekilde akıyorum. Akacağım. Evet arkadaşlar, 23 yazdı. 33 dedi. 2 yazıyor hep yani. Daha çıkmaz. İmkanı yok, çıkmaz daha yani. Bayağı karakter verdi çünkü. Bayağı karakter verdiği için çıkmayacak. Orada aksam bile ya senin üf. 2 saat girip girip çıkıyorum bu oyundan daha. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Evet arkadaşlar.
4 yazdı sonunda. Bu çıktı be. Bu çıktı ya. Byron, Grom, Crow ve bir de üstüne Lou çıktı ya. Üstüne Lou çıktı. Bir de 6 yazdı. Abi daha ne vereceksin? Bir çıktı abi. Kaçıncı karakter? Grom 1, Crow 2, Byron 3, B 4, Mortis 5, Byron 6, 1, 2, 3, 4, 5, 5, 6 karakter çıktı. Ya şu Sandy'yi de 7 seviye yapayım. Aksesuar çıksın. Sıkıntı yok, çıksın. Çıktı aksesuar Sandy'nin. Birinci aksesuar çıktı Sandy'nin. Evet arkadaşlar. Top tamına 6 karakter çıktı. Sayamadım. Ha, siz söylersiniz. Görüşürüz. Lan.